Oh seven. I will never let a sucker start an Armageddon.
Arkadaşlar,
Legends'a hoş geldiniz.
yepyeni bir videodan merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mid aldık, gene mid kaldı.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
<clears throat> M S'den dolayı W'ye verdim, bunu görmediniz.
Minyonlar doldu.
Arkadaşlar arada böyle öksürebilirim, kusura bakmayın. Yani sesten dolayı. Aleykümselam. Canımın içi. Neden, e, şey aldım? Eudora aldım mid'e. Onu söyleyeyim öncelikle. Harley için aldım. Karşıda Harley var. Yanıma yaklaştığında W ile kilitleyip ulti ve Q ile beraber teklemek için aldım. Buraya gelirse bak bak geliyor. Mesela.
İlk kan.
<clears throat>
Geri çekil.
Bakalım ne olacak bu maçta sonuç bilmiyorum.
Geri çekil. Bir düşmanı katletti.
Yat aşağı. Şimdi bir kişiyi aldık bakalım. Şuradan devam.
Katledildi.
Abilere selam. Midemize geri dönelim. Hah.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tane daha vur.
Bir düşmanı katlettin.
Aynen. Anladınız mı dostlar neden <laughs> Eudora aldığımı? Üstüne fiske attım yani dedim. Bunun ölmesi lazım abi. iki iki daha dört.
Toplan. Katledildi.
Burada da ben öldüm, yapacak bir şey yok burada.
Ledildin.
<clears throat> Kaçamadım ya. Şu taş beni <laughs> şey yaptı, engelledi. Neyse devam. Bakalım. <coughs> Geliyor mu o tarafa doğru? Şöyle göstereyim arkadaşlar. on iki saniye ultimiz var. Tamam mı? Harley gelebilir. Ben bir tane Zhonya alacağım zaten. Orası kesin de. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar şöyle geldim.
Kaplumbağayı geri çekil.
Kimi alayım, kimi alayım? Lan!
Bir düşmanı katlettin.
Ulan niye hareket edemedim ben orada? M S mi girdi? Neyse bir kişiyi daha aldık. Şimdi arkadaşlar ben en baştan şu Zhonya'yı çakmak istiyorum ya.
Please, I need gold.
Zhonya'yı alayım da kafam rahat etsin. Bu Harley bizi bırakmayacak belli oldu. Kill de vermek istemiyorum ona açıkçası. Şöyle gidelim. Tekrardan oraya. A D C koridoru bayağı kalabalık arkadaşlar. Oy şeyin canı çok az. Harley'in.
Takım arkadaşın katledildi.
Şey buraya gelecek mi onu beklesem.
Bir düşmanı katlettin.
Oy çok iyi. Onu da kesersin. Hadi Hanabi de gitti. Bravo. Dairota diyecek bir kelimem yok benim arkadaşlar. Adam savaşıyor, kaybediyor. <clears throat> Ama inşallah geri dönüş yapar. Gerçi onu pardon lan kusura bakma kardeş valla seni Harley kesmiş. Onu gördüm.
Saldır!
Şunu şeyden bekleyeceğim. W bekleteceğim.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Hayır inşallah ölmem.
Katledildi.
Ya sen gelmeseydin oğlum senin ne işin var ya?
Düşman İyi oyundu.
Abi A D C'miz ağır çöp ya. Bunu nasıl yapacağız? Bitmeyen savaşla başlamış Allah için ya. Olmadı sürekli ben burayı oynayacağım artık. Ne yapayım ya?
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Tamam Zhonya'mız bitti. Hemen şuna devam. Şuradan geçersem eğer
Düşman kaplumbağayı katletti.
Vale ultisiyle beni tekleyecekti. Baksana çakal orada bekliyor. Tek atamam ya şu anda hala.
Ulti hazır değil.
Yoksa fiske miske falan devam ederdim de.
Bakalım. üç kill oynuyor Harley.
Geri çekil.
Aynen Saber görüyor ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be Saber be. <clears throat> Bu maç los arkadaşlar. İmkanı yok. Angela da
Geri çekil.
yani bir şey yapamayacağı belli yani. Haydi bakalım.
Kuleniz saldırı altında. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Yat aşağı. Zonya kurtardı yemin ederim beni var ya.
Kuleniz yıkıldı.
Zonya kurtardı beni ya. Ne yapacağız peki biz bu A D C'yi? sıfıra dört oynuyor.
Takımın bir kule yıktı.
Ya peki bana böyle takım gelmek zorunda mı? Böyle söyleyeyim size.
Kuleniz yıkıldı.
Oy hadi gel.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Düşman katledildi.
Kimse yok mu? Abi. Abi. Abi git abi.
Bir düşmanı katletti.
Uf. <laughs> Çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şuradan biraz can ver bana. Oğlum çok korktum lan. Arkadaşlar bu takımla imkansız ya. Vallahi çok çok zor.
Seri katil.
Ay yanlışlıkla Zonya bastım.
Buraya kadar.
Yanlışlıkla Zonya'ya bastım. Yanlışlıkla abi ya.
Geri çekil.
Abi doksan saniye ya. Ha elimin ayarına ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya sen nereye gidiyorsun sen?
Geri çekil.
Öyle bir gidiş mi var ya? Han abi gelir mi buradan?
Oyur. Bunu yapmayacaktım ya. Ben de ben de hata.
Katledildi.
Son bir tane giderken Q atayım dedim, onu da atamadım.
Düşman katledildi.
<clears throat> Angela alıyor Allah için adamın killerini ya.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
İmkan yok, dönmez bu maçı arkadaşlar. Karşıda Edith var, Freya var, Hanabi var. Harley, Vale. Karşısı Şampiyonlar Ligi. Allah'ın lütfu karşısı. Bak bizimkiler de Allah'ın cezası ya. Böyle bir takım <laughs> olabilir mi ya? Allah için. Biri bire üç gider. Biri sıfıra beş gider. Abi bu ne ya? Angela gider killeri çalar. Ne yapacağız bilmiyorum böyle ya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Düşman lordu katletti.
Yıldırım topu ver bir tane.
Toplan. Düşman seri katili düşman katledildi.
Oha. Beni kim öldürdü?
Takım arkadaşın katledildi.
Harley öldürmüş.
Düşman ikide iki attı. Düşman saldırı altında.
Onu da kaldırdı vurdu.
ikide iki. Düşman üçte üç attı. Buraya kadar.
Helal lan, bir kill aldı lan.
Kuleniz saldırı altında.
Lan A D C sana helal olsun lan. Kardeş sen bu işi biliyorsun ya.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Lan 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 lan.
Üst kuleniz saldırı altında.
Abi minyon itim minyon. Bari minyon itim de.
Saldır!
Kazanamayacağımız belli zaten. Ama koruma kartı var arkadaşlar. Öyle bir şeyim var yani. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür. Ben mi itim oğlum ya? Ben mecbur ben itiyorum. Ne yapayım yani koridor?
Üst kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Allah'ım ya Rabbim ne yapacağız?
Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Toplan. Gel gel. Of çok güzel yakaladım. Çok güzel arkadaşlar. <laughs> Oy.
Takımın bir kule yıktı.
Şeylen açtı, bir dakika dur. Şuradan devam.
Takımın bir kule yıktı.
Bas. Zonya'dayım, Zonya'dayım, Zonya'dayım.
Katledildi.
Lan be, yapamadık. Gerisi gelmedi abi.
Takım arkadaşı geri çekil.
Hop bit. Oyun bitti arkadaşlar. Herhalde. Dur bakalım. Saber imkanı yok, tutamaz artık.
Üst kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar ben elimden geleni yaptım.
Kuleniz yıkıldı.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Üstünüz saldırı
Bari kaldır birini de yukarı. <clears throat> Elimden geleni yaptım. Ee, gene de güzel video çıktı diye düşünüyorum. Yani ben eğlendim açıkçası. Sizi de eğlendirebildiysem ne mutlu bana. Size de geliyordur zaten böylesi. Ben e, zaten şöyle bir şey yapıyorum. Kazanayım, kaybedeyim. Ben e, iyi oynadığım maçlara atmak istiyorum. E, kaybettim. Gene de atacağım e, bunu. Bunu da küfür diye reportlayalım. E, bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eudora ile bugün yargıladık. E, kanalı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.